Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1 vs 1 çekiyoruz. Yani JTG'nin iki kaptanı geldi bana, dedi ki abi ya bir oynayalım da hangimiz asıl kaptan görelim dedi. Ben de gelin lan dedim, hadi. Hadi gelin dedim. Daha fazla istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Bugün JTG'nin iki kaptanı kapışıyor. 5'te bitecek el. O zaman finale görüşmek üzere. Evet gençler, geldik. İlk finalin ilk turundayız bakalım. İsmet mi Tuna mı alacak? Bakayım, bir lavaraştayız. Burada Tuna iyi oynuyor ama şans tabii, hemen lava düşüp ölebilir. Bakalım. Ben birisini izliyorum şu an herhangi. Yoksa şimdi kasarlar falan. Birisini izliyorum ben. Oo. Lan ikisi de güzel gidiyor. Yani ikisi de bayağı iyi gidiyor. Ama bakalım. Bir küçük bir hataya gider. Oo, güzel deş attı. İsmet'teyiz şu an gençler, bakalım. İsmet son anda toparladı, gidiyor. Arkada Tuna. Küçük bir hata. Küçük bir hata derken Tuna blokladı onu ve Tuna bu eli aldı. Ama bakalım, belki burada ölebilir. Hiç belli olmaz ama yok ya, bu kolay. Ve Tuna ilk winini aldı. Bakalım İsmet bir şey diyecek mi? Göreceğiz diğer turda. O zaman geçelim diğer tura. Arkadaşlar geldik, ikinci turdayız. Tuna 1-0 İsmet'i yeniyor. Bir blok dash versen ver de bir tadından yenmez ha. Lazer, lazer de güzel. Geçer emoji kullanmak yok. Yeniden bir hatırlatmak isterim. Botları kullanabilirsiniz. Ama kendiniz elinseniz hiç umurumda bile olmaz. Bu kadar. Geçerler rahat rahat. Bir iki dakika dayanırlar böyle. Dayanamazlarsa zaten. <laughs> Vah hallerine. Vah hallerine valla. Ama dayanacaklarına inanıyorum. İsmet çok soğukkanlı ya. Yani hiç risk atmıyor. Hiç hiç. Tuna da öyle aslında. Tuna da hiç risk atmak istemiyor. Çünkü hiç el vermek istemiyor. İsmet'i 5-0 yenmek istiyor. İsmet de böyle 5-1 yenmek istiyor. Bakalım. İstedikleri olacak mı? Hangisinin istediği olacak acaba? <laughs> Bu arada gençler, bu 1 vs 1 isteyenler yapıyorum. Mesela zaten bizim takım şart değil. Ama mesela ben bizim takımlarla, ah İsmet yanlış yere de attı. Bizim takımlarla 1 vs 1 atacağım ama bizim takım özel olacak. Tuna 2-0 yaptı. O zaman biz diğer tura geçelim. 5. turdayız. Tuna 2-0 yeniyor. Bakalım İsmet bir geri dönüş yapacak mı? Over under map'i. Bakalım kim alacak? Kolay bir map yani, öyle bir zorluğu yok. Yani bir blok dash kadar böyle uğraştırmaz. Bakalım kim alacak? Tuna önde şu an. Tuna önde gidiyor arkadaşlar. Benim oyun biraz donuyor, kusura bakmayın. Yine idare edin. Yani çünkü Steam kalitesi güzel yani. Şu an yine dondu oyun.
Bakalım kim alacak? Şu an Tuna güzel gidiyor. Bir küçük hatasına gider. Şu an İsmet de güzel gidiyor. Aha. Şu an İsmet çok kötü bir hata yaptı. Yine yaptı ve Tuna aldı oyunu. Tuna 3-0 yaptı. Ve interesting girişini yaptı Tuna. O zaman gençler biz diğer tura geçelim. Evet gençler, dördüncü turdayız. Tuna 3-0 yeniyor. 3 değil mi? Aynen 3-0 yeniyor. Bakalım. Aramalı petim en iğrenç map geldi. Bakalım bizimkiler ne yapacak? Zaten botlar direkt, botlar var ya direkt en altı kazacak ya. Yani net en altı kazacak botlar. Şeyler nerede bizimkiler? Ha, bizim gençler burada. <laughs> İsmet, senin ne işin var burada İsmet? Bakalım Tuna mı İsmet mi? Ama yok ya. <laughs> İsmet'in de bayağı şeyi varmış ama Tuna'da nerede olduğunu söylemeyeceğim. Tuna şu an güzel gidiyor. <coughs> Bakalım İsmet'e bakalım. İsmet de güzel gidiyor. İsmet'in son herhalde 20 yok 15-16 blue herhalde. Bakalım Tuna'nın da son 3000 blue. Bakalım kim alacak? <laughs> Bakalım. Tuna çok sakin gidiyor. İsmet de yani İsmet şu an farklı bir taktik uyguladı ama İsmet düştü. Zaten İsmet'in şansı yoktu. Tuna zaten daha en üst kattaydı. Tuna 4-0 yaptı. O zaman biz diğer turda görüşelim. Evet gençler geldik. Bakalım son tur mu olacak? 4-0 Tuna yeniyor. Bakayım versin bir blok deşi şöyle bir. Yine aynı map. Arınmalı peteyim. <coughs> Bakalım. Bu sefer kim alacak bu map'te? Önceki tur Tuna aldı ve çok güzel taktik yaptı. Bakalım. İsmet de güzel gidiyor. Tuna hepsini dolanabilir mi? Bakıyorum. Zor ama dolanabilir mi? Belki şuradan şuraya geçebilir. İsmet'e bakalım. İsmet ne yapıyor? İsmet burada keyif yapıyor. Tuna, ooo, Tuna çok güzel bir atak yaptı. İsmet şu an var ya. Yusuf Yusuf. <laughs> İsmet nasıl korkuttun lan öyle? <laughs> Ama İsmet de bağlantısını kesti. İsmet var ya. Of, Tuna bu map'i efsane oynuyor. Ama bakalım İsmet de belki alabilir. İsmet düştü. Bakalım Tuna'dayız. Şu an tek ikisi kaldı. Bakalım. Tuna ansızın gelebilir İsmet'in yanına. Ulan nasıl oldu öyle? Nasıl korktu? <laughs> Hop, selamünaleyküm dedi Tuna. Ve İsmet yine korkuyor. <laughs> Evet bakalım. Şimdi Tuna gidiyor.
Bakalım kim alacak? Şu an ikisi de yan yana. Baba Tuna sağdan gitti. İsmet de önüne geçmeye çalışıyor. Aslında İsmet hata yapıyor ama hatasında farkında değil. Ama yok, Tuna aşağı düştü. İsmet de aşağı düştü. Yine koşturma başlıyor. <laughs> Koşuyorlar. <laughs> İsmet de arkada. Ve İsmet gidiyor mu? Gitmedi. Son anda kaldı. Bakalım Tuna da hemen burada. İsmet de yan yanalar. Tuna güzel bir taktik uyguladı. Bakalım Tuna'nın şansı var gibi ama bakalım. İsmet'in de şansı var gibi. Ve İsmet çok büyük bir hata yaptı gibi ama bakalım. Belki de güzel bir şey yapmıştır. İsmet herhalde pingi çıktı orada, düştü. Tuna 5-0 aldı maçı. İsmet'e tebrik ediyoruz. Güzel oynadı. Tuna da güzel oynadı. İki kaptan çarpıştı böyle. Bom. Ve Tuna aldı maçı. O zaman kendinize iyi bakın gençler. Gençler elinize sağlık. Güzel oynadınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.